Merhabalar canım, hepiniz hoş geldiniz. Terazi burcu için bir kahve kapattım. Ee, şöyle bir bakalım niyetine, kısmetine neler gelecek. Ama onun öncesinde canım abone olan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. Böyle mutlu yarınlar sizin olsun, sizin kapınıza gelsin. Çünkü o insanlar beni önemsiyor demektir. E, hakkını e, teslim ediyor demektir. E, Allah mutlaka e, sizin emeğinizi de e, karşılıksız bırakmaz. E, ama tez vakitte haberleriniz gelsin, beklediğiniz haberler diyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Terazi burcunda iki tane dileği var. Havada kalmış, asılı kalmış. Biraz beklemede kaldığı için de sıkıntı da hissediyor kendini olabilir. Şimdi iki tane kalmış ama birbirine eş zamanlı olarak bu iki haberin yakın bir zamanda e, geleceği anlamına da gelir. Yani yukarıya doğru olduğu için canım sıçramalar, sevinç gözyaşlarıyla birlikte güzel e, bir haber gelecek olabilir. Bu telefonda gelecek gibi, direkt, direkt bizzat kendisi e, gelmeyecek haberin, telefonda gelecek gibi ve bu haberden mutlu olacaksınız gibi. Bana evlilik gibi geldi. Çocuk bekleyenler çocuk olabilir ama evlilik biri de iş gibi geldi ama evlilik daha öncesinde olacak olabilir. Şimdi şöyle bir bakalım Terazi burcuna. Terazi burcunda aile büyükleri çıkmış canım. Aile büyüklerinin e, özellikle ciddi bir ilişkiye girme noktasında adım attıysanız ya da evliyseniz ya da sevgililik dönemindeyseniz aileler birbirini tanış, tanımaya ya da siz <clears throat> karşı tarafın ailesini ya da o taraf sizin ailenizi tanımaya çalışıyorsa bir husumet gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Zemin sağlam oturmamış canım. Temel sağlam oturmadığı için de üstüne ne kadar kat çıkarsanız çıkın bu pek de sağlam olmamış gibi. Ama e, iki aracının bir araya girmesiyle birlikte e, bu e, olay e, düzelecek gibi. Diğer taraftan yani karşılıklı konuşulabilecek durumlar olacak gibi size doğru bir yönelim var. E, ve e, büyük bir aşkın olduğunu ben düşünüyorum. Yani büyük bir sevginin olduğunu, bağlılığın olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki aile de birbirine baka kalmış. Diğer taraftan böyle bir durum söz konusu değilse iş noktasında mülakat gibi bir şeye çağrılacak da karşısına çıkacak gibisiniz bazı insanların ve bunda başarı performans gösterecek gibisiniz. Kendinizi iyi ifade edeceğiniz bir sürece de giriyor gibisiniz canım. Adımlar yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmış. Şimdi e, bir misafir bekliyorsanız bayrama doğru canım, bu insanın ailesiyle birlikte gelmesi ya da e, eğer öyle bir durum söz konusu değilse bu insanın e, direkt kendisinin gelmesi, yüz yüze ikinizin görüşmesi söz konusu olabilir. Yani onun ailesi arkasından etmiş, sizin aileniz arkasından etmiş bir yerde buluşuyor gibisiniz. E, Ve şöyle de yorumlamak istiyorum canım. Eğer akrabayla ilişkilerinizde sıkıntı yaşıyorsanız bu insanlarla e, yüz göz olmayacaksınız gibi. Çünkü arkanızdan konuşulmuş da bir e, umutsuzluk bağlanmış gibi, yani iftira olabilir, Allah korusun. E, arkanızdan bir söylenti çıkartmış olabilirler. Bir rahatsızlık uyandırmış, aile büyükleri bir araya gelmiş konuşuyorlar. Şimdi şöyle bir durum var. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor Terazi burcu. Komşular, akrabalar, arkadaş çevresi olabilir. Ee, sizin mutluluğunuzu çekemeyen insanlar çok fazla çevrenizde. Ee, Terazi burcu aldı verdi dengesini çok iyi yapan bir burçtur. Yani ne kadar adım atarsa karşı taraftan, karşı taraf ne kadar adım atarsa o da çok iyi adım atar. Ha bunu yapar yapamaz ama burçlar arasında en iyi yapabilecek performansı e, en yüksek, bu performansı gösterebilecek en yüksek burç Terazi burcudur. Ha dediğim gibi yaparsınız yapamazsınız, o size kalmış ama yapmak istediğinizde en üst zirvede yapabileceğiniz bir e, süreç başlıyor. Çünkü e, karşı taraf e, bir adım attığında sizin iki adım atmayacağınız ya da si, o adım atarsa sizin artık daha öncesinde bu kin besleme değildir. E, daha öncesinde yapmış olduğu hatalardan dolayı geri çekilecek de onun artık size doğru bir yöneliminin söz konusu olacağı olabilir. Sürekli konuşmalar çıkmış karşılıklı. Artık mesela daha öncesinde kavga ediyorsanız ki bu insan elinin tersiyle itmiş bir insan. Onu da söyleyeyim. Kalbinizi kırmış bir insan, hakkınızı iade etmemiş bir insan. Ne kadar verici olursanız olun karşı taraftan bir şey gelmemiş. Bak çok vermişsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. Kendinize saygı duymazsanız size hiç kimse saygı duymaz. Bak Asuman abla olarak söylüyorum. Siz kendinize saygı duymazsanız, kendinize ezdirirseniz. Ha hırçın davranın demiyorum ama hakkınızı da arayın. Bunu <clears throat> güzel bir şekilde ifade edebilirsiniz dövüşmeden de. Ama e, siz artık daha öncesinde yapmış olduğunuz hataları yapmayacak gibisiniz. Böyle bir çıkış yapacaksınız. Karşı taraf ne oldu mu gelecek? Yani ne oluyor, karşı taraf başka birini mi buldu? Başka bir tarafa mı yöneldi? Ha bunu yapacak gibisiniz. Lütfen kendinize saygı duyun canım. Lütfen kendinizi sevin. Siz e, sürekli karşı tarafa verici olmuşsunuz. Sürekli vermişsiniz, saygı duymuşsunuz, sevmişsiniz falan ama kendinize olan saygınızı yitirmişsiniz. Size niye karşı taraf saygı duysun? Siz kendinize saygı duymuyorsunuz ki. Siz kendinize yeterli hale görmüyorsunuz ki canım. Öyle şey olmaz. İşte bunu tamamlayacak da bir çıkış yapacak gibisiniz, bana öyle geldi canım. Şimdi şöyle bir bakayım. Ee, iki insanın bir araya gelmesi, birleşmesi söz konusu. Bak iki ailenin bir araya gelmesi, birleşmesi söz konusu. Çok fazla göz nazar var. Ee, diğer taraftan Şöyle bir bakalım canım. Ee, bir kalp kırgınlığı, kalp yorgunluğu var. Bak üzerinize e, çökmüş bir vaziyette. Ee, bir bebek haberi bekliyorsanız ya da ikiz bebek bekliyorsanız canım, bunu yakın bir zamanda haberini alacak olabilirsiniz. Ee, erkek çocuğu gibi geldi bana canım. Diğer taraftan bir alışveriş var. Bir yere gideceksiniz. Çok şık kıyafetlerinizi giymiş bir yere gidiyorsunuz canım. Belki bir telefon gelmesi sonrasında dedim ya yüz yüze görüşüyorsunuz. İşte bunu yapacak olabilirsiniz. E, iş noktasında e, sıkıntılar var. İş noktasında sıkıntılar var ama siz yılmıyor, bıkmıyorsunuz. Hep bir aile büyükleri çıkmış. Muradınız evlilik yönünde olabilir ya da evliliğin içerisinde evliyseniz e, huzur istiyor olabilirsiniz, uzlaşma istiyor olabilirsiniz. Bak daha önceki burçlarda da söyledim canım. Kendinize lütfen özel alan oluşturun. Eğer öyle bir durum söz konusu değilse, kendiniz e, özel alanınız yoksa mutlaka artık bugünden itibaren Asuman abla size söyledi. Lütfen kendinize e, özel bir alan yaratın. Nasıl olacak bu canım? Ben çalışmıyorum ki diyebilirsiniz. Bak sakın, sakın ben bunu duymak istemiyorum canım. Evinizin içerisinde özellikle evliyseniz zaten bunu yapacaksınız ki karşı taraf size saygı duysun. Bunu taktik olarak değil canım. Kendinize huzur alanı yaratacaksınız. İşte bir e, sera oluşturabilirsiniz, çiçek, işte bir hayvan besleyebilirsiniz ya da bir e, kitap, bir dekorasyon düzenleyebilirsiniz. E, üretici olmaktan vazgeçmeyin canım. Üretici olmaktan vazgeçmeyin. Ben şundan bahsetmiyorum. Tabii ki onu yapacaksınız da pasta, börek, çay, çorba bunlardan bahsetmiyorum canım. Kendiniz için bir şey yapacaksınız ki o özel alanınıza karşı taraf saygı duyacak. Ee, bir şeyler e, ters gitmiş canım. Bir şeyler ters gittiği için karşı taraf sizden uzaklaşmış olabilir. Bir söylenti neticesinde sizden uzaklaşmış olabilir. Onu söyleyeyim. Kapalı bir kutudan, kapalı bir sandıktan bir sır çıkmış da bunu duymuş da uzaklaşmış olabilir ama gerçeğin aslını sizden duyacak, duymak isteyecek, karşınıza gelecek. Bunu güzel bir şekilde ifade edeceğiniz bir dönem. Uzlaşı dönemi başlıyor. Bir barış çubuğu çekilmiş gibi. E, artık kendinizi ifade etmeye çalışmayacaksınız. Ha, kendinizi güzel ifade edeceksiniz ama sürekli olarak ben şöyleydi, ben böyleydi demeyeceksiniz. Artık çok yorulmuş bir vaziyettesiniz. Karşı taraf bununla şoklayacak gibi canım. Şok olacak. Çünkü artık benden vaz mı geçiyor? Ben istemiyor mu? Hayatında başka biri mi var? Sürekli gözü üzerinizde olacağı bir dönem ve kolunuzdan çekmiş de gitmenizi istemiyor. Size sarılmış canım. Daha sonrasında aile büyükleriyle birlikte bir yönelim söz konusu. Size aile çıkmış, onu söyleyeyim canım bak. Aile arasında husumet varsa, aile arasında dövüş çekiş varsa bunlar düzelecek. Eğer ciddi bir ilişki içerisine çıkmaya çalışıyorsanız da ailesine alıp gelecek olabilir ya da sizi ailesiyle tanıştıracak ya da ailesine bahsetmiş olabilir canım.
Bir aşk var ama sizden gidiyor sürekli. Artık bunu bir taktik mi yapıyorsunuz artık? Geri mi çekiliyorsunuz? Bir şey yapıyorsunuz. Bu insan şok olmuş bir vaziyette. Sizin mutluluğunuzu kıskanmak, bir başkasına gitme korkusu yaşaması artık bundan dolayı sizi çekip kendi bağrına basmış bir vaziyette çıkmış. Ne diyeyim canım? Bir teklif, teklif de olabilir. Bak elinize bir şey takıyor gibi. Bana öyle geldi. Bebek haberini demiştim canım. E, bebek bekliyorsanız erkek çocuğu dünyaya getirebilirsiniz. Böyle bir haber bekliyorsanız. İsminin içerisinde E harfi, soy isminin içerisinde A harfi olan birinden bir haber gelecek olabilir. E, mutlu yarınlar sizin olsun. Sakın bak sakın bir başkasının e, arkasından bakmayın. Lütfen o kapıyı kapatın. O zaten geçmişteki insan gelince bir cacık olmuyor canım. Daha kötü olacağını düşünün. Yani bunu düşünmediğiniz için hadi şöyle olsaydı, daha böyle olsaydı, bunları düşünmeniz gerekiyor. Yani bir şeyleri kabul etmeniz gerekiyor. E zaten bu insanın e, dönüş yolları hep size gibi, yani kapılar hep size çıkmış gibi. E, çok da e, önemsememek gerekiyor. Bak gerçekten bunu söylediğimde acı hissedebilirsiniz ama kabul edin. Neyi kabul edin biliyor musunuz? E, sizi hak etmediğini, o insanın sizi hak etmediğini kabul edin. Çünkü e, sizden başka e, bir insanın e, fedakar, verici, e, iyi niyetli olmayacağını o insan anlayacak. Er ya da geç. E, burada çıktığı için söylemiyorum canım. Bu insanın yöneliminden dolayı böyle hissettiğim için söylüyorum. Ki ilahi terazi vardır canım. Öyle ilahi terazi şaşmaz. Bak terazi burcuna terazi ile ilgili bir söz söyleyeyim. E, hak terazisi e, şaşmaz canım. O yüzden rahat olun. Kimsenin kısmetini kimse alamaz. Eğer sizin evinize e, o insan gelecekse, o insan sizin elinizden kahve içecekse, sizin elinizden çay çorba içecekse, sizle birlikte bir şey yapacaksa kimsenin gücü yetmez ki onu karşısına alsın da otursun. Tamam mı? O yüzden sizin olan size dönecektir. E, bir sonrakine görüşürüz. Gözünüzü ferah tutun. E, güzel yarınlar sizin olsun canım. Eyvallah.